Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Gördüğünüz gibi <laughs> ben sizi tekrar bir yeşilliğiyle selamlıyorum arkadaşlar. Burada bayağı bir ısırgan otu var. Taze soğan yaprağı, sarımsak, sarımsak yaprağı ve pırasa var içerisinde. Bunları ben doğradım, hazırladım. Annem sağ olsun bahçesinde var, her zaman söylüyorum. O göndermiş. Artık bundan sonra çünkü buralar havalar ısındı. 27-28 derece bugün mesela. Isındıktan sonra da artık ısırgan otları tohumlanmaya başlar. Yani kartla o yüzden güzel olmaz. Bugün bir daha değerlendireyim dedim. Bunları hazırladım işte gördüğünüz gibi. Üzerinde 2 yemek kaşığı toz biberim var. Bayağı bir kesik var. Bizim bir Aydın bölgesine ait kesik deniyor. Hani başka yerlerde ismi değişik olabilir. Mesela lor deniyor, çökelek deniyor kimi yerlerde. Tabii her yerin şeysi değişik. Zeytinyağı var içerisinde. Tuz, karabiber var. Ben bunları karıştırmadım hani ölmesin diye. Biraz sonra nasip olursa bir yakınımız var, pideci bir abimiz. Orada kapalı pide yaptıracağım akşama. Hem iftarı misafirim var. İşte yanına çorba bir şeyler yapacağım. Çay demleyeceğim falan. Videomun devamını inşallah nasip olursa orada devam ederiz. Kapalı pidelerimizi yaparız. Hem sizler de görmüş olursunuz. Bir değişiklik olur. Böyle işte arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim dediğim gibi Kardelen Pide'deyiz. Halil İbrahim abi yapacak nasip olursa. Ustamızın ellerine sağlık. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın.
<laughs> Bugün kapalı pide yapacağız değil mi nasip olursa?
Tabii.
Bir de arkasından tahanlımızı yaptıracağız. Tahanlımız çok güzel oluyor. Her zaman söylüyorum. Yeni pazarımızın pideleri meşhur. Kıymalı, peynirli, tahanlı. Bugün kapalı pide yapacağız Allah nasip ederse.
Hamurlarımızı açalım.
Tamam. Ustam için neler var hamurumuzun?
Maya, tuz, su ayarlama kendinizi elinize göre.
Tabii.
Başka bir katkı yok.
Tamam, tamam. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Çok güzel oluyor. Biz buraya da yaptırıyoruz. Tahanlılar olsun, <laughs> pidelerimiz.
Yani
Hatta şeyli, peynirli, yumurtalı hatta çok hoşumuz gidiyor. Çok güzel oluyor. Böyle çok yumuşak oluyor. Yolumuz düşerse inşallah Aydın Yenipazar Kardelen Pide'yi uğramanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
her zaman bekleriz. Buyurun gelin.
Tabii, evet. <laughs> Sağ olun. Allah razı olsun. Bugün de otumuzu değerlendirdik. Kapalı pide yapacağız nasip olursa. Arkadaşlar otlarını koyuyor şimdi ustam. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık yakından şey yapayım. Daha iyi görmeniz açısından. Şöyle. Sırgan otumuz, pırasa, <laughs> soğan, kesik, toz biber, zeytinyağı ve tuz, karabiber var içinde.
Evet. Tuz.
Bu kadar. Tuzunu burada koyduk. Söylemiştim arkadaşlarım. Çünkü evde önceden koysaydım. Ha, eriyor, evet.
Eriyor.
Ustamızın ellerine sağlık. Biz yaptırıyoruz böyle arada, çok güzel oluyor. Hatta geçen kabak rendelemiştim. Kabak da çok güzel olmuştu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Her zaman.
İnşallah.
Şimdi artık fırına gidecek. Ne kadar sürer acaba pişmesi?
3, 4, 3,5 dakika, 4 dakika.
Tamam, evet. Taş fırının lezzeti daha farklı oluyor değil mi usta?
Tabii taş fırın, zeytin odunu.
<laughs> Evet. Arkadaşlar şu şekilde ateşin harı tam kenarında yanıyor değil mi ustam?
Evet, kenarında yanıyor.
Taş fırın.
Taş.
Çok güzel. 3-4 dakikaya pişecek nasip olursa pidelerimiz arkadaşlar. Arkadaşlar pidelerimiz çıktı.
Pidelerimiz çıktı. Nar gibi kızardı.
Gördüm. Çok güzel gördüğünüz gibi. Şimdi teyzem de şey yapacak, zeytinyağını sürecek.
Zeytinyağından alacağız.
Evet. Daha bir lezzetli olur. Zaten zeytinyağımız biliyorsunuz buranın meşhur. <laughs> Çok lezzetli. Boş ekmeğiyle bile yeseniz çok lezzetli oluyor.
Şöyle bakabilirsiniz.
Oo, çok güzel oldu ustam. Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Şöyle olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Teyzem de Halil İbrahim abinin annesi yardımcı oluyor. Sağ olsun, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Zeytinyağı biraz çektim daha bir lezzetli olur değil mi teyzeciğim?
Evet, evet.
Yani bir çay demleyeceğiz.
Tabii, tabii ki.
<laughs>
Ayranla da içebilirsin, çayla da içebilirsin.
Evet. Evet, sağ olun.
Evet, çok güzel oluyor.
Ellerinize sağlık. Allah razı olsun teyzeciğim. Pidelerimiz oldu. Bir de tahanımızı görün bakalım. Şöyle yakından koyayım. Hamur yine aynı hamur değil mi ustam?
Aynı hamur.
Yağ, tuz, maya değil mi?
Aynı hamurumuz, evet.
Su, tuz, maya demiştiniz.
Aynen öyle.
Evet, evet.
Tahinimiz Yenipazar tahinisi.
Evet. Çok güzel oluyor. Yolunuz düşerse gelip yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten güzel oluyor. Geçen hatta biz Denizli'ye bir arkadaşlarımız baş sağlığını götürdük. Giderken çok çok beğendiler. Hepsi çok farklıydı. İnşallah onlar bir gün yolları düşerse gelecekler. Ustamın ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Şekerimizi içine katıyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Şekerimizi emiştirelim.
Tamam. Bol şekerli lezzetli oluyor.
Tabii.
Her zaman yemiyoruz ya, olsun tatlı tatlı yiyelim.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra bir tane daha katlıyoruz.
Tamam.
İyice emişsin diye biraz hamurumuzu inceliyoruz.
Tamam. Hiç yerken zaten ağzınız hamur gelmiyor. Demek ki çok iyi böyle şey yaptığınız için hani beraberinde demiştiği için.
Evet. İyice emiştiriyoruz.
Evet.
Şöyle 1-2 dakika dinlenmeye alalım.
Tamam. Teyzem şeylerini ayarlıyor. Onların üzerine koyacağız galiba.
Altını yağlansın diye yağlı kağıt kullanıyoruz.
Tamam, çok güzel. Folyo mesela sağlığı zararlı değil mi?
Folyo kullanmıyoruz.
Alüminyum folyo, evet, çok güzel.
Beyaz kağıt üzerine tereyağı sürüyoruz altına. Yani altı yağlansın diye.
Tamam. Tabii çok güzel.
Üzerine koyacağız.
Tamam.
Tahin yapışmamış oluyor böylece.
Tabii, tabii teyzeciğim, elinize sağlık.
Şimdi açmaya başlayalım.
Tamam. Tekrar devam edelim. Maşallah, maşallah.
Üzerimize bir tane daha tahin sürüyoruz.
Oo, bol tahinli olacak, çok güzel olacak, lezzetli. <laughs> Tahinin rengi bayağı koyu. Farklı bir yerden mi alıyorsunuz? Çifte kavrulmuş mu oluyor?
Hayır. Bu çifte kavrulmuş.
Ha, tamam.
Tek kavrulmuş biraz daha kahverengi düşer.
Evet.
Bu biraz daha açık.
Evet. Tamam.
Biraz daha güzel kızarmasını sağlıyor.
Tamam. Evet. Şimdi artık fırına gidecek değil mi?
Fırına. Evet.
Üzerine sonra şey yapacağız.
Üzerine tereyağı koyacağız.
Ha, koyulacak. Tamam.
Önce.
Tereyağı koyulacak.
Yeni pazar tereyağı.
Evet. Çok güzel. Bu da doğal yani, siz aldığınız yer farklıdır değil mi? Tereyağını da köylülerden falan alıyorsunuz.
Köylülerde evet. Yani yeni pazarımızın fırına koyuyoruz.
Evet. Evet. Fırına gitti arkadaşlar. O da 3-5 dakika sürecek usta.
Aşağı yukarı tabii aynı şekilde 3-5 dakika duracak.
Evet. Tamam. Çıkınca tekrar gösteririz.
Güzelce. Tamam.
Burada da kuru biberler var. Bizim Yenipazarı has değil mi ustam?
Evet, yeni pazarımızın biberi.
Evet.
Kuruyoruz yazdan.
Aynen öyle.
Közleri pidenin yanında veriyoruz.
Pidenin evet. Çok güzel.
Bunlar hepimiz kendimizin yapımı.
Çok güzel. Elinize sağlık. Arkadaşlar tahinli pidelerimiz oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereceğim. Çok güzel taş fırında. Bir dakikayı alırız değil mi ustam?
Evet, aynen 2 dakikası falan kaldı.
Tamam.
Bir çevireceğiz önde.
Aha, tamam. Elleriniz oldu.
Tahinlerimiz çıktı.
Çok güzel ustam.
Nar gibi kızardı.
Evet, ellerinize sağlık. Çok güzel. Şimdi üzerinde bir şeyler yapacağız galiba.
Ceviz de ekleyeceğiz üzerine.
Tamam.
Üzerimize ceviz.
Çok güzel.
Yenipazar'ın dağlarından geliyor.
Evet. Çok güzel. Oh, yemi diyelim diyet oldu.
Ah.
<laughs> Şimdi artık keseceğiz değil mi?
Şöyle göstereyim.
Çok güzel.
Çıkın çıkın gelin.
İnşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otlu pidelerimiz oldu. Kardelen Pide Salonu'nda, Halil İbrahim abinin salonunda çok güzel oldu. Teyzem de yapılmış olan pidelerin üzerini zeytinyağından yağladı. Çok güzel oldu. Birazını kesti. Birazını ben kestirmedim. Biraz da öyle kalsın dedim. İnşallah yolunuz düşer. Sizler de buyurun gelin Kardelen Pide'ye. Kartı da şu şekilde. Aydın Yenipazar Hükümet Mahallesi. Bu şekilde arkadaşlar. Otumuz böyle oldu. Otlu pidemiz bu şekilde. Şimdi gelelim tahanlıya. Tahanlı yemeden olmaz. <laughs> Pidenin arkasından tahanlı pidemiz çok meşhur. O da çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi ustamın ellerine sağlık. İnşallah yolunuz düşerse buyurun gelin. Bu güzelliklerden siz de faydalanın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Aydın Yenipazar'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.